Kesinlikle kaynaştırıyor ve daha da iyi, birbirimizi daha da iyi anlamamıza olanak sağlıyor oyunlar.
Hepimizin birbirinden çok farklı özellikleri var. İyi bir ekip olmamız aslında bizi başarıya götürdü diyebilirim. Hem de daha çok tanışmış ve kaynaşmış olduk.
Kesinlikle böyle oryantasyon uygulamaları bizim buraya adaptasyonumuz için çok kıymetli, çok değerli. Bizi ekip çalışmasına yönlendirdiler, teşvik ettiler. Aynı zamanda zekamızı, yaratıcılığımızı kullanmamız için müthiş bir fırsattı.
Ekip arkadaşlarımızla eğlenebileceğimiz, hem eğlenirken hem de öğrenebileceğimiz, birbirimizi daha fazla tanıyabileceğimizi gördük.
Bu tarz kaynaşma etkinlikleri hem bizim bankaya olan bağlılığımız hem çalışma arkadaşlarımıza olan bağlılığımızı arttırdı.